Pazarlama takımları yıllardır odak grupları gibi çeşitli metotlarla müşterilerinden veri toplayarak yeni ürünler geliştiriyor ve mevcut ürünlerini iyileştirerek satışlarını artırıyor. Günümüzdeki dijitalleşme ile bu geleneksel metotlar yerini yavaşça müşterilerden daha fazla ve daha hızlı cevaplar toplanabilecek dijital anketlere bırakıyor artık. Bu noktada Zoho PageSense uygulaması üzerindeki ziyaretçi anketleri müşterilerinizden doğru noktada doğru bilgileri temin etmenizi sağlayacak özellikleri sunuyor. Hem davranışsal hem de sayfa bazlı çalıştırabileceğiniz ziyaretçi anketleriyle müşterilerinizden web sayfanızı ve ürünlerinizi geliştirebileceğiniz kritik geri beslemeler temin etmeniz mümkün. Örneğin satın alma sayfanızdan çıkmaya yönelen bir ziyaretçinize bu sayfadan çıkma sebebini yönlendiren bir anket sunabilirsiniz. Veya belirli sayfaları ziyaret eden, belirli sayfalar üzerinde belirli süre geçirmiş müşterilere anlık olarak çeşitli anketler sunabilirsiniz.